Merhaba. Bugün ne yapacağımı biliyor musun? Dev bir şato. Hoppa.
Kaan, ben sana yardım etmek istiyorum.
Evet buldozer, gel o zaman. Ben kalenin yeşil parçasını istiyorum. Al bakalım.
Şimdi dolduruyorum. Hey hey, ben de yardım etmeye hazırım.
Oo, süper.
Boşaltıyorum.
Oo, çok güzel. Tuttum tuttum. Devam et. Oo, ne kadar da çok. Oo, bastırıyorum. Oh, bastırdım. Oh, amma da zor işmiş. Şimdi ters çeviriyorum. Süper. Şimdi büyük bir kale yapıyoruz.
Kaan, ben sana yardım etmeye hazırım.
Oo, süper. O zaman parçaları itelemeye başla.
Bunu ise buraya koyalım. Ben ise en büyük parçayı ittireceğim. Eh, hadi o zaman. Sola, sola, birazcık daha sola. Duyuyorum, duyuyorum. Süper, çok iyi.
İşte kalemiz hazır.
Ben kalenin içine park etmek istiyorum. Ben de istiyorum. O zaman beni de bekleyin.
Mükemmel. Teşekkür ederim kepçe, kamyon ve buldozer. Bugün biz kumla oynadık. O zaman ellerimizi yıkamamız gerekiyor. Hop. Hı hı. Arabacıklar, siz de gelin. Sizin de tekerleklerinizi yıkamanız gerekiyor.
İlk önce ben. Ben de hazırım. Beni bekleyin. Ben de kepçemi yıkayabilirdim.
Şimdi sabunumuzu alalım. Ah, sabun nerede? Burada havlular var. Burası ise boş. Burada sünger var. Burada ise boş bir lavabo. Sabun yok.
Şimdi ne yapacağız?
Hmm, o zaman İngiliz marketine gitmemiz gerekiyor. Doğru mu buldozer?
Ama ben İngilizce bilmiyorum ki. Sabunun İngilizcesi nasıl?
Sabunun İngilizcesi soap. Anladın mı kamyoncuk?
Aa, soup?
Hayır, soup değil. Soap.
Aa, soap, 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 soap. Oo, öğrendim bile.
Süper. O zaman sen sabun almaya gidebilirsin.
Memnuniyetle. Soap, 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 sabun, sabun, soap. Merhaba. Oh. Hello.
Hi, what would you like to buy from our shop?
Bana sabun lazım. Oh, soap.
Okay, come with me. This is baby shampoo. This is a brush. This is a bath scrub.
And this is soap. It costs ten.
Soap. Tamam, tam da işime yarayan şey bu.
Yep, let's check out. The total is ten Kopinaks.
Buyurun lütfen.
Enjoy your day and come back soon.
Teşekkür ederim. Soap, soap, soap. Ben soap satın aldım. Bakın ne getirdim.
Oo, sen sabun getirmişsin. Benim ellerim temiz. Sıradaki kim?
Hadi sıra bende.
Dur ben sana yardım edeyim. Şimdi tekerlekleri kuruyalım. Hepsi bu kadar. Artık temizsin. Sıra buldozerde. Şimdi ise kepçe. Senin de tekerleklerini kurulayalım. Artık arabalar ve ellerim temiz. E, sabunun İngilizcesini hatırlıyor musunuz?
Evet, soap. Soap, soap. Soap, soap, soap.
Aferin! Umarım sen de sabunun İngilizcesini hatırlıyorsundur. Soap. Kumla oynadıktan sonra ellerini yıkamayı unutma. Görüşürüz.